Koca Seyit'in öyküsü. Köyünde onu herkes öldü bilmektedir. Çanakkale'den Havran'daki köyüne kadar 145 kilometreyi 13 günde yaya yürür. Geldiğinde evine giremez. Çünkü 9 yılda belki karısı yeniden evlenmiş olabilir. Akşamdan geldiği evini sabaha kadar göz hapsine alır. Sabah koyunları çıkarmak için gelen bir akrabasıyla karşılaşır. Sen kimsin? Ben Seyit'im. Biz seni öldü biliyoruz. İşte sağa döndüm. Benim hanım evli mi? Hayır, evli değil. Bir çocuğun var içeride, çocuğu korkutursun. Bağırarak git, haberi olsun. Kapıdan eşinin ismini seslenir. 8 yaşında bir kız çocuğu kapıya gelir. Anne diyor. Kapıda sakallı biri var, korktum. Annesi geliyor kapıya bakıyor ki adamı görüyor. Korkma kızım, o senin baban. Ve 9 yıl sonra kızıyla böyle tanışıyor. O kız sonradan nine olduğunda torunlarına baba deyip de bir müddet kucağına oturamazdım der. Koca Seyit namı Seyit Ali Çabuk tam adı. Çanakkale'de 276 kiloluk top mermisini tek başına sırtlayıp İngiliz zırhlısını vuran kahraman. 1889'da Balıkesir'in Havran ilçesine bağlı bir orman köyü olan Manastır köyünde doğan Seyit Ali Yörük çocuğudur. Mavi gözlü ve ufak tefektir. Gariban Anadolu köylüsü. Keçi güder, arada kaçak odun kömürü yapar, satar. 1909'da askere gider. 1912'de Balkan Savaşı'na katılır. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başlayınca Çanakkale cephesinde topçu eri olarak bulunur. 18 Mart 1915'te müttefik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçer. Bu sırada Seyit Ali, Rumeli Mecidiye tabyasında görevlidir. Savaşın en kritik anlarından birinde Queen Elizabeth zırhlısından atılan bir top mermisi Mecidiye tabyasına isabet eder. Mecidiye tabyasının pozisyonu çok kritiktir. Boğaz'dan geçen düşman savaş gemilerini vurmak üzere oradadır ve hedef alınan tabyada geriye sadece 2 er ve tabya komutanı kalmıştır. Bu erlerden bir tanesi Seyit Ali Çabuk'tur. Seyit, 276 kiloluk bir mermiyi mataforası yani vinci bozuk olan topçu bataryasına tek başına sırtlayarak yerleştirmeyi başarır ve Ocean gemisini dümen sisteminden vurmayı başarır. Ocean daha sonra sürüklenir ve Nusrat'ın döşediği mayınlardan birine çarparak batar. Bu başarısından ötürü onbaşı rütbesine yükseltilmiş ve bir de ödül olarak çift tayın verilmiştir. O da bir hafta sonra kursağından geçmeyince istememiştir. Seyit Ali, 1909'da gittiği askerden 1918'de onbaşı olarak döner. 1915'teki zaferden sonra 3 yıl daha Çanakkale'de askerliğe devam eder. 1918'de terhis olur.
Bir tek Atatürk hatırlar. Koca Seyit harpten döndükten sonra köyünde kimseye savaş ile ilgili bir şey anlatmaz. 9 yılda yaşadıklarını kendine saklar. Kolay değil. Yaşanan olaylar büyük travmalar yaratmıştır muhtemelen. 1929'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir açılış için Havran'a gelir. Açılıştan sonra Havran Nahiye Müdürü'ne der ki, burada bir Seyit Onbaşı olacaktı, onu görmem lazım. Ancak Havran Nahiye Müdürü Seyit Onbaşı'nın hangi köyde olduğunu bilmez. Buluruz tabii paşam deyip Edremit Askerlik Şubesi'nden Seyit'i sordurur. Manastır köyünde bulunur. Şubeden iki jandarma görevlendirilip salınır. Sabah çıkan jandarmalar akşamüstü köye gelir. Koca Seyit dağa kömüre gitmiştir. Jandarmalar evinin önünde akşama dek bekler. Akşam geç saatte evine gelen Seyit jandarmayı görünce kaçak kömür için geldiklerini sanır. Ama bozuntuya vermez. Askerlere suçum ne ki diye sorar. Hayır, suçun yok, biz seni bekliyoruz. Seni paşa çağırıyor. Seyit sevinir. Gece yarısı vardıklarında nahiye müdürü Seyit'i perişan vaziyette görünce önce onu bir güzel yıkatır, berberde saç sakal tıraşı yaptırır. Sabah da elbisesini verir. Atatürk'ün yanına çıktığında biraz sohbetten sonra paşa, ne istersen iste, sen büyük kahramanlık yaptın der. Maaş bağlatılmasını teklif eder. Seyit Ali hayır paşam demiş, biz görevimizi yaptık maaş için değil der. Tek bir isteği olur Atatürk'ten, ben dağda kaçak odunla kömür imal ediyorum. Havran ve Edremit'te gece kaçak satıyorum. Senin emrinle o dağdaki ormancılar baltamı almasa rahat çalışsam maaş da istemem. Atatürk nahiye müdürüne talimat verir Seyit'e dokunulmasın diye. Ancak 2 yıl sonra yeni gelen nahiye müdürü bu emri uygulamaz, Seyit'e pek rahat verilmez. Seyit Ali Onbaşı bir süre daha dağda odun kömürü yapar. Yaşlanmaya başlayınca zorlanır, Havran'da bir fabrikada hamallığa başlar. Seyit Ali Çabuk 1939'da 50 yaşındayken zatürreye yakalanır ve yaşamını yitirir. Köyündeki mezara gömülür.